Dövmeciye girem hele, selamun aleyküm. Dayı ne yapayım? Oo, içeride çok güzel fotolar var. Oğlum bana dövme yap lan. Tala bedel dövmesi yaptırdım kardeş. <laughs>
Geldim geldim.
Eyvallah baba. Be ne yaptırdım? Uf. Oğlum alnımda A K kırk yedi var amına. Kardeş geniş niye alayım ben anlamadım ki yani o kadar. Hmm. Allah bela. Oğlum uzunlarınızı. La oğlum bana öyle. Ne ananı? Sikerim senin ananı pezevenk. Kardeş kestirme la kestirme.
Oğlum sen nasıl garip araba sürüyorsun amına koyayım ya.
Ne yapayım polis? Ne ara? Beni mi kovalayacaksın inip ama? Oğlum bunlar ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz orada siz? Ne yapıyor bunlar? Oğlum bu ne lan? <laughs> Memesi gözük. Allah belanı vermiyor. <laughs> Oğlum ne oldu arabaya? La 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 tam aşağı gidiyor la vallahi tutmasam gidiyordu bak.
Yavaş sür yavaş.
Kanka bu işler bizim işimiz, sen rahat oğlum, sen <laughs> rahat ol la.
Yavaş sür yavaş.
Ha buradan oğlum tamam desene. Oğlum nasıl yollar la bunlar? Nereye geldik biz ama? Yalnız bak buralar çok riskli Tala, ben bir hız yapsam oradan uçarız ha valla. La la la. <laughs> Biraz fazla köklesem vallahi uçacağız Tala, şu an üç tür kıl payı kurtarıyoruz. Bu arayı sen, bu arabayı sen bir şeye götür Tala, bir red balansa götür, araba bitti ama. Gelmen lazım.
Sen arabanın anasını sik ben götürem zaten amına.
<laughs> Ne lan ya? Ben buradan geri geri de çıkarım bu arada. Ben rahat ol.
Oğlum o kadar <clears throat> o kadar yol geldik.
Geldik geldik geldik. Geldik oğlum geldik ha, gene geldik ha bak geldik. Oğlum bu arabayı sen küçümsedin ha. Anas yola kestireme yola çıkarayım seni. Gördün mü kardeş? Oo geldik.
Oğlum ne güzel çıkılıyor lan. Keşke offroad arabası alsaydık.
Harbi. Harbi la valla. Verdiğin arabaya bak ha. Kardeş bu en üstte kim yaşıyor ben onu çok merak ettim. Gideceğim elini öpeceğim onun.
Bir sorsana kaç megabit internet alıyor.
Lan lan lan. <laughs> Mana.
<laughs>
Ne kardeş? Danger diyor Tala.
Danger bizim işim, işimizde dur.
Sağ taraf danger'mış ha.
Sağ taraf danger mı? Hadi sağ tarafa gidelim kardeş.
Devam et oğlum, geldik geldik. Sen devam et, gez burada.
Tamam gezem kardeş. Şöyle bir üste bak önce.
Danger yaz.
Danger'a gideceğiz ama ha. Oğlum tehlike burada biziz, hayırdır. Oğlum eve çıkıyorduk hani. Oo, Tala burada desenler var. Bak uzaylı muzaylı var ha. Tala gel gel Tala gel.
Ne?
Gel paraşütle alacağız gel. Lan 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 lan. Ya oğlum.
Düştün mü? <laughs>
Sen önce kendini sevmen lazım.
Mükemmel bir
Ya gene düştüm kanka, öyle bir şey olabilir.
Aha.
Hadi lan. Lan.
Oo!
Ölmedim lan Tala. Ölmedim vallahi.
Benim araba aşağı mı düşüyor Özkan?
Görmüyorum ki. Aynen aşağı düşüyor. Tak tak sesler geliyor. Uçan mı sana doğru? Ha geleyim. Ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Niye kibar düştün sen? Allah senin belanı ya.
Hayır.
Kill yourself. Aa, aha.
Hayır.
Kill yourself yap kanka, bak kendimi öldürüyorum.
Sevdim hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim. Bak bir halime İbo kardeşim, çürümüş bedenim, durmuş gözlerim. Ne yapsam ne etsem kimse dinlemiyor, bırak be İbo halim kendime.